Evet arkadaşlar, sizlerin de gördüğü gibi bakır plaketlerimiz üzerindeki karbon plakadan temizlendi. Şimdi şu rötuş işleminde nasıl çıktığı konusuna geldiğimiz zaman bakın tek tek bakmak gerekirse sizin de görmüş olduğunuz gibi sıkıntısız. Şuralarda kalemle çizdiğim bölümler vardı ya, bakın eser yok. İşte benim demek istediğim buydu. Sıkıntısız bir şekilde çıkartmış her birini. Sizler de görüyorsunuz şu anda canlı olarak işin nasıl çıktığını. Arkaları nasıl sorusunun cevabına geldiğimiz zaman görüyorsunuz. Arkaları da temizlendi. Son derece pürüzsüz bir şekilde çıktı. Şu gördükleriniz çok önemli değil. Bant kalıntıları, onlar bulaşık teliyle bilahare temizlenir. Ama bizim için önemli olan nokta neresi? Herkesin bildiği gibi bu yön. Bu yönde sıkıntı yoksa arka taraftaki kalıntılar çok da önem arz etmiyor. Oralar cif sıvısıyla veya herhangi bir kimyasalla, bulaşık teliyle, zımparayla temizlenebilir. Bizim için önemli olan nokta burası. Elektriksel bir sıkıntının olmaması önemli. Yollarda herhangi bir problem olmaması önemli. Sizin de görmüş olduğunuz gibi hiçbir sıkıntı yok. İşlem buraya kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Çalışmalarımı dikkatlice izlediğiniz için teşekkür ederim. PCB baskı devre yapımı, SMD Lehimleme Teknikleri isimli kanalıma abone olursanız sevinirim. Kanal yöneticisinin adı benim, Ulaş Serhat Aydan. Teşekkür ediyorum.